Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf Fen Bilimleri dersi 3. ünitemiz kuvvet ve harekete ait beceri temelli sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bir öğrenci şekildeki gibi ofis sandalyesine oturuyor. Ayaklarını duvara dayayıp kuvvet uyguladığında sandalye ile birlikte geri gittiğini görüyor. Buna göre öğrencinin geriye doğru gitmesi aşağıdaki yargılardan hangisini ispatlar niteliktedir? A. Kuvvetin bir büyüklüğü vardır. Hayır arkadaşlar, kuvvetin büyüklüğü var ama şekilde bize bir büyüklük verilmemiş. B. Uygulanan kuvvet etkisini zıt yönde gösterir. Hayır arkadaşlar. C. Cansız cisimler tarafından da kuvvet uygulanabilir. Evet, doğru arkadaşlar. Cevabımız C. İkinci sorumuz. K cismine bulunduğu sürtünmesiz yüzeyde etki eden kuvvetler aşağıdaki gibidir. K cismine etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünün 20 Newton olması için aynı doğrultuda dördüncü bir kuvvet daha uygulanıyor. Buna göre uygulanan dördüncü kuvvet büyüklüklerinden hangilerine sahip olabilir? Öncelikle bize verilen kuvvetlerle K cismi üzerindeki şu anki bileşke kuvveti bulalım. Batıya 2 Newton, batıya 8 Newton, batıya olan kuvvetlerimiz 10 Newton. Bakın doğuya 25 Newton. Bileşke kuvvetimizi bulursak zıt yönlü oldukları için çıkarıyoruz. 25 eksi 10, 15 Newton doğuya arkadaşlar. Şimdi buna göre verilen seçeneklerdeki kuvvetleri doğu ve batıya ekleyerek bize 20 Newton veriyor mu? Onu deneyelim. Bakın 20 Newton derken de bize herhangi bir yön belirtmemiş. Yani bileşke kuvvetim herhangi bir tarafa 20 Newton olabilir. 1, 5 Newton olabilir. Bakın doğuya zaten 15 Newton'du. Ben tekrar doğuya bir 5 Newton eklersem buradan 20 Newton olabilir. Yani bir doğru. İkincisi için bakıyoruz 10 Newton. Ben 10 Newton'u batıya eklersem elimde 5 Newton'luk bir kuvvet kalır. Olmaz. 20 Newton'a tamamlamaz. Doğuya eklersem 15'in üzerine 10 eklersem bu sefer de 25 olur arkadaşlar. Yine bize 20 Newton etmez. Yani 10 Newton'luk kuvvetimiz bizim için uygun değil. Üçüncü kuvvetimiz 35 Newton'u deneyelim. 15 Newton doğuya kuvvetimiz vardı. Biz bunu batıya uygularsak çıkaracağımız için 35 eksi 15'ten elimde 20 Newton kalır arkadaşlar. Bu da bize verilen 20 Newton şartını gerçekleştirir. Cevabımız 1 ile 3 C şıkkı.
Üçüncü sorumuz, bir cismin sürtünmesiz ortamda eşit zaman aralıklarında aldığı yol yukarıdan aşağı doğru sırasıyla verilen çizgilerle temsil edilmiştir. Buna göre cisme K, L ve M zaman aralıklarında etki eden kuvvetlerin yönü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen şekli incelediğimizde bakın K cismimiz 30 metre giderken tekrar 30 metre gitmiş. Yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olacak arkadaşlar. L cismine baktığımızda ise arkadaşlar aldığı mesafeler değişmiş, yani dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Aynı şekilde M'nin de bakın 15'ten 25'e bir artış gözlenmiş. Yine bu da dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olacak. A şıkkında K zaman aralığında bakın cismimiz duruyor. Durduğu için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Olabilir. L zaman aralığında F kuvveti uygulanıyor. Cismimiz dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Bu da olabilir. M zaman aralığında F kuvveti uygulanmış. Yine cismimiz dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Olabilir. Cevap A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Şekildeki gibi duran bir cisme F1 ve F2 kuvvetleri uygulanıyor. Uygulanan kuvvetlerin etkisiyle cisim hareket etmeye başlıyor. Buna göre uygulanan kuvvetler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Yönleri aynı, doğrultuları ve büyüklükleri farklı kuvvetlerdir. Yanlış. Doğrultuları aynı, yönleri zıt ve büyüklükleri eşit kuvvetlerdir. Yanlış. Eğer öyle olsaydı yine hareketsiz kalırdı dengelenmiş kuvvet. C. Doğrultuları aynı. Evet, ikisi de doğu batı doğrultusundadır. Yönleri zıt. Evet, yönleri zıt. Yine doğu batı ve büyüklükleri farklı kuvvetlerdir. Bu da doğru çünkü hareket etmeye başlamış. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Bir öğrenci elindeki topu yukarı doğru atıyor. Top önce yükseliyor, en tepede anlık olarak duruyor ve ardından aşağı düşüyor. Buna göre AB noktaları arasında, B noktasında ve BC noktaları arasında topun etkisi altında olduğu kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Verilen şeklimizde top A'dan B'ye giderken yavaşlayacak. Yavaşlayan hareket dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Yine burada B noktasında da topumuz bir süre durduğu için yine dengelenmemiş kuvvet etkisinde olacak. B ve C arasında yukarıdan aşağı hızlanarak düşeceği için dengelenmemiş kuvvet olur. Yani 3 noktamız da dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. Altıncı sorumuz, halat yarışı yapan öğrencilerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle biz bileşke kuvvetimizi bulalım. Bakın batıya 25, 10, 15. Üçünü de topladığımız zaman 40 Newton ediyor arkadaşlar.
Doğuya olan kuvvetlerimiz üçünü topladığımız zaman 35 Newton ediyor. Bu kuvvetlerin bileşkesi aldığımızda 40 eksi 35 5 Newton batı yönünde. Çünkü büyük kuvvetimiz batı yönünde. A. Bileşke kuvvet 5 Newton'dur. Doğru. B. Halat yarışını sol taraftaki grup kazanır. Doğru. Dengeleyici kuvvet doğu yönünde 5 Newton'dur. Evet, bu da doğru. Çünkü sağ taraftaki arkadaşlara bir 5 Newton daha eklersek 40 Newton olacak ve dengelenmiş olacak. Halat dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Yanlış. Çünkü bakın biz zaten bileşke kuvvetimizi 5 Newton bulduk. Sıfırdan farklı olduğu için dengelenmemiş kuvvettir. Yedinci sorumuz. Sürtünmesiz bir ortamda farklı kütlelerdeki K ve L cisimleri 20 metre bölü saniyelik sabit süratle bir süre hareket ediyor. Ardından bu cisimlere aynı anda bir F kuvveti 4 saniye boyunca uygulanıyor. Bu süre sonunda cisimlerin konumları şekildeki gibi oluyor. Buna göre K cisminin L cisminden daha fazla yol almasının sebebi aşağıdakilerden hangisi ile açıklanır? A şıkkımız aynı kuvvetin etkisinde olan farklı kütlelerdeki cisimlerin farklı hızlanması. Doğru. Neden doğru dersek, bakın farklı kütlelerdeymiş. Yani kütlesi farklı cisimlere uyguladığımız kuvvetler aynı etkiyi yapmaz. Cevabımız A şıkkı. 8. sorumuz. K ve L cisimlerini etki eden 3 kuvvetten ikisi ve bu 3 kuvvetin bileşkesi aşağıda verilmiştir. Buna göre K ve L cisimlerini etkileyen 3. kuvvetler yönü değiştirilmeden başka bir cisme uygulanırsa cismi dengelemek için gerekli olan kuvvetin büyüklüğü ve yönü nasıl olur? Şekilde verilen cisimleri kontrol edelim arkadaşlar. Bakın bileşke kuvvetimiz batıya 7 Newton'muş. Bize verilen kuvvetler 5 Newton batı, 8 Newton doğu. Çıkardığım zaman arkadaşlar 3 Newton doğuya kuvvetimiz olur. Ama bileşke kuvvetimiz 7 Newton'muş. 7 olması için batıya 10 Newton kuvvet uygularım. Yani birinci kuvvetim batıya 10 Newton arkadaşlar. L cismini kontrol ettiğimde batıya 9 Newton, doğuya 5 Newton. İkisi zıt yönlü olduğu için çıkardık. Batıya 4 Newton arkadaşlar. Ancak bakın bileşke kuvvetim doğuya 4 Newton'muş. Bunun 4 Newton olması için 8 Newton'luk kuvvet uygulamam gerekiyor. Yani ikinci kuvvetim de doğuya 8 Newton. Bu ikisini başka bir cisme uyguluyoruz. 10 Newton batı, 8 Newton doğu. Bileşke kuvvetim çıkarıyoruz. 2 Newton batı.
Bunu dengelemek içinse arkadaşlar 2 Newton doğuya kuvvet uygulamam gerekiyor. 2 Newton doğu, cevabımız B şıkkı. 9. sorumuz, görselde verilen kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kontrol edelim şıklarımızı. A. En büyük kuvvet kuzey-güney doğrultusundadır. Evet, bu kuvvetimiz B kuvveti. Doğru. B. E ve D kuvvetinin bileşkesi doğu yönündedir. E kuvvetimiz burada. D kuvvetimiz burada. Bileşke kuvvetine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Çıkardığımız zaman batı yönündedir arkadaşlar. Doğu yönünde değil. Çünkü büyük kuvvetimiz batı yönünde. Cevabımız B şıkkı. 10. sorumuz. Bir cisme uygulanan bileşke kuvvet 0 ise cisim ya durur ya da sabit süratle hareket eder. Özdeş 4 cismin sürati ve bu cisimlere etki eden kuvvetler şekilde verilmiştir. Buna göre cisimlere ilişkin yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur? Bizden kesinlik istiyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. A. Dördüncü cisim hızlanan hareket yapar. Dördüncü cismimiz burada. Hareketimiz doğu yönünde ama uygulanan kuvvet batı yönünde olduğu için hızlanan değil, tam tersine yavaşlanan bir hareket yapar. Yanlış. B. Birinci cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bakın doğuya 10 Newton kuvvet uygulanıyor. Dengelenmiş kuvvet değil. C şıkkı, üçüncü cisim kuvvetlerin etkisinde durmaya devam eder. Bakın hızı sıfırmış, yani duruyormuş. Doğu yönünde 10 Newton, batı yönünde 10 Newton. Çıkardığımız zaman bileşke kuvvetimiz 0, yani dengelenmiş kuvvet. Bu yüzden cisim duruyorsa durmaya devam edecek. Cevabımız C. 11. sorumuz. Bir cisme grafikte verilen kuvvetler aşağıdakilerden hangisi gibi uygulanırsa bileşke kuvvet en küçük değerini alır. Kontrol edelim. F1 kuvvetimiz 6 Newton'muş. F2 kuvvetimiz 10 Newton. F3 kuvvetimiz de 4 Newton. Şıklardan bakalım. F2 Newton'umuz 10 Newton verilmiş. F1 ve F3 kuvvetlerimiz de 6 ve 4 Newton. Sonuç 0. Evet arkadaşlar, 0 bileşke kuvvetlerin alabileceği en küçük değerdir zaten. Cevabımız A. 12. sorumuz. Başlangıçta hareketli olan K cismine birinci zemin boyunca 4 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Cismin ikinci zemine geldiğinde bu kuvvete ters yönde ve eşit büyüklükte bir kuvvet daha etki ediyor.
Buna göre 1 ve 2. zeminde K cisminin süratindeki değişim hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şekli inceleyelim arkadaşlar. Birinci zeminde cismin hareket yönü ve kuvvetin yönü aynı olduğu için cismimiz hızlanan bir hareket yapacak. Yani süratimiz artacak. Daha sonra zıt yönlü bir kuvvet uygulanmış fakat bu uygulanan diğer kuvvetle aynı büyüklükte olduğu için cismimiz eski sabit süratli hareketine devam edecek. Bu yüzden hızı değişmeyecek. Cevabımız D şıkkı. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K ve L cisimleri üzerine kuvvetler şekildeki gibi etki etmektedir. Cisimlere etki eden kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kontrol edelim şıklarımızı. A. L cismi dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yanlış. Çünkü bakın 6 Newton doğuya 4 Newton batıya çıkardığımız zaman 2 Newton doğuya bir kuvvetimiz kalır. B. K ve L cismine uygulanan kuvvetler aynı doğrultudadır. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bakın burada kuzey ve güney yönlü kuvvetlerimiz de var. Bunların doğrultusu farklıdır. C. K cismine etki eden bileşke kuvvet daha büyük bir değere sahiptir. Bakalım. 5 Newton ve 5 Newton bunlardan 0. Doğuya 35 Newton, batıya 6 Newton çıkardığımız zaman 29 Newton kalır ki bu L cisminden daha büyük bir değere sahiptir. Doğru. 14. sorumuz. Hava direncinin olduğu bir ortamda serbest bırakılan cisimlere hava molekülleri bir direnç kuvveti uygular. Cismin hızı arttıkça havanın uyguladığı direnç kuvveti de artar ve öyle bir an gelir ki havanın uyguladığı direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit olur. Bu durumda cismin üzerindeki net kuvvet sıfır olduğundan cisim sabit hızla hareket etmeye başlar ve bu hıza limit hız denir. Eğitimli bir paraşütçü uçaktan serbest atlayış yapıyor. Bir süre hızı artan paraşütçü limit hıza ulaşıyor. Ağırlığı 700 Newton olan paraşütçü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Hızının arttığı zaman diliminde hava sürtünmesi 700 Newton'dan küçüktür. Doğru, çünkü bize bu bilgi yukarıda verilmişti arkadaşlar. 2. Limit hıza ulaştığında hava sürtünmesi 700 Newton'dur. Bu da doğru. Yukarıdaki bilgileri dikkatli okursak buradan bulabiliriz. 3. Limit hız süresince dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Evet, zaten limit hıza ulaştığında dengelenmiş olduğundan bahsediyor bize. Bu da doğru. Zaten limit hıza gelindiğinde arkadaşlar bakın burada net kuvvet 0, yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Hareket yönleri verilen sabit süratli araçlara daha sonra etki eden kuvvetler şekilde verilmiştir.
Buna göre kuvvetlerin etki ettiği ilk durumda araçların süratlerindeki değişim ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Burada dikkat edeceğimiz nokta araçlar sabit süratliymiş. Şimdi bunlara uygulanan bileşke kuvvetleri bulalım. P cismimiz için bakın batıya 8 Newton, doğuya 6 Newton. Buradaki net kuvvet 2 Newton. Hareketle bileşke kuvvetin yönü zıt olduğu için hızımız azalır. R cismine bakıyoruz. Batıya 10 Newton, doğuya 8 Newton. Çıkardık arkadaşlar. 2 Newton batıya. Dolayısıyla hareket yönünde olduğu için hızımız artar. S cismine bakıyorum. Bakın doğuya 2 Newton, doğuya 6 Newton, 8 Newton. Batıya 5, batıya 3, 8 Newton. Doğu batı aynı olduğu için kuvvetlerin büyüklüğü çıkardık 0. Değişmez arkadaşlar. Buradan da cevabımız D şıkkı. 16. sorumuz, doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarının aldıkları yolların zamana bağlı değişimi tabloda verilmiştir. Buna göre araçlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. L aracının sürati K aracının süratinden fazladır. Hızlarını bulalım. Hızlarımız için formülümüz vardı. Yol bölü zaman. Birinci araç için 24 bölü 1'den hızımız 24 çıkar. L aracı için ise 24 bölü 2'den 12 çıkar. Yani K aracımız L aracımızdan daha hızlıdır. Burada L aracı daha fazladır demiş. Yanlış. 2. K aracının 1 saniyede aldığı yolu L aracı 2 saniyede almıştır. Evet. Bakın burada 1 saniyede 24 metre yol gitmiş. Diğeri 2 saniyede 24 gitmiş. Doğru. 3. K ve L araçları sabit süratle hareket yapmıştır. Buradan bütün sonuçları böldüğümüzde hepsinin hızı sabit çıkar arkadaşlar. Bakın 48 bölü 2 yine 24. 72 bölü 3 yine 24. 96 bölü 4 yine 24. 120 bölü 5 yine 24. 48 bölü 4 12. Yine 12, 12, 12. Evet doğru. Cevabımız 2 ve 3 C şıkkı. 17. sorumuz, 100 metrelik bir parkurda sabit süratle koşu yarışı yapan Mert, Cenk ve Efe'nin süratleri aşağıdaki gibidir. Buna göre sporcuların parkuru bitirme süreleri arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hızı fazla olan parkuru daha çabuk tamamlayacak. Yani en çabuk, en kısa sürede tamamlayan Efe'dir. Efe'den sonra hızı 5 olan Cenk, En geç tamamlayan ise Mert'tir. En geç olduğu için arkadaşlar süresi fazla olacak. Dolayısıyla Mert büyüktür Cenk, o da büyüktür Efe olacak. A şıkkı. 18. sorumuz arkadaşlar. Sabit süratle hareket eden P, R ve S koşucularının pistte gösterilen konumlarında bitiş çizgisine ulaşma süreleri arasındaki ilişki TP büyüktür TR, o da eşittir TS şeklinde verilmiş. Buna göre koşucularla ilgili aşağıda verilen grafiklerden hangisi doğru olabilir? Burada dikkat edeceğimiz nokta bakın arkadaşlar, R, S ile aynı anda bitiş çizgisine gelmiş. Çünkü burada öyle diyor bize. Bu yüzden R'nin aldığı yol daha fazla. Bu yüzden R'miz daha hızlı olacak S'den. Şıklara baktığımız zaman R bakın burada yavaş S'den olamaz. Yol zaman grafiklerini hatırlarsak dik olanlar daha hızlıydı. Yani R S'den daha hızlı. Evet, bu olabilir. Dursun. Diğer şıklarda bakalım R ile S arasındaki ilişki nasıl? Bakın burada S R'den büyük. Yine yanlış. D şıkkında bakın S yine R'den büyük. Bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı. 19. sorumuz. Şekildeki gibi aynı anda yarışa başlayan 3 farklı araca ait yol zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yarış başladıktan bir süre sonra arabaların konumları hangisindeki gibi olabilir? Arkadaşlar yol zaman grafiklerinde grafik çizgisi en dik olan araçlarımız daha hızlıdır. Yani burada araçlarımızın hızını karşılaştıracak olursak A büyüktür B, o da büyüktür C şeklinde olacak. Yani en öndeki aracımız A olacak. Daha sonra B, en gerideki aracımız C olacak. Cevap gördüğünüz gibi bakın B şıkkında bu şekilde dizilmiş arabalar. Cevabımız B. 20. sorumuz. 3 farklı araca ait yol zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araçlara ait aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı 3. aracın sürati 1. aracın süratine eşittir. Doğru. Çünkü bakıyoruz ikisinin de eğimi aynı. Eğim aynı olduğu için hızları da eşittir. Doğru. 3 araç da sabit süratle hareket etmiştir. Arkadaşlar grafik çizgisinin çapraz düz olması aracın sabit süratle gittiği anlamına gelir. Doğru. C. İkinci aracın sürati diğerlerinden daha fazladır. Bu da doğru. Çünkü grafik çizgisi bu şekilde dik olan araçlar daha hızlıdır. Yani burada şu şekilde bir çizgide olsaydı bu daha da hızlı olacaktı.
D şıkkı 4. saat sonunda en fazla yolu birinci araç almıştır. Yanlış arkadaşlar. Cevabımız D. Neden yanlış dersek zaten 120 metre önde başlamış ve baktığımız zaman 360 metreye ulaşmış. Yani 240 metre gitmiş. Ancak bakın 2 numaralı araç sıfırdan 360 metreye gitmiş. En fazla giden ikinci araç. Cevabımız D şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.